Hadi bakalım. At agam. Ananı sikeyim, tüfeğe bak. Kankam şunu vereyim de dur, boş kalmasın. Dur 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 dur. Aa varmış zaten. <laughs> Pardon abi. Ananı sikeyim, tüfeğe kes. Ananı avradını sikeyim, silaha bak. Ananı sikeyim, nükleer başlık bu. Ahmet. Ben kaçıyorum, Allah'a emanet, foruma konuyu açarsın ya. <laughs> Abi ben kaçar, foruma konuyu açarsınız yani. Gel bizi dolandırmıştır yani. Balistik füze. Ya buradan atsam İstanbul'a düşer yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Bu senin bastığın H B mi? Bilmiyorum ki kanka. O, o mu değil mi bilmiyorum. Bilmiyorum ki. O değil o. Yurt dışı yapılır mı bu H B ile? Kanka bu H B ile dünyayı gezersin. <laughs> Şaka yapmıyorum yani. Bir on beş bin euro sıkışmış olabilir buraya, yirmi bin euro falan. Yani en kötü Avrupa'yı ve Balkan'ı bitirirsin yani. Şu silah büyütme zımbırtısını alsana. Ey maşallah. Ahmet'ime yakışır ya, çok güzel item. X altıncı ayını ellemiş, teşekkür ederiz. X U E kesene bereket. Bu Hellbreaker neymiş? Dostlar Hellbreaker'ları bir chatte görelim ama ya şunları he. Bu benimkinin abisi. <laughs> Bu abisi yani. Şuna bak. Yani hangi akıl mantık bunu on ikiye tıklattı? Hadi on ikiye tıkladın, on üçe tıkladın. Hadi onu on üçe tıkladın, bir de on dörde tıkladın. Bir de utanmadan gittin on beşe tıkladın be. Zero damına. Düşman başına. Bu ne kanka, şuraya bak. Bunu on altı tıklayak. Vallahi arkadaşlar tıklamak isteyen varsa dört yüz kağıdı versin. Hemen tıklayalım. yüzde otuz beş veririz Erreb'e. Erreb'e yüzde otuz beş sayarız yani, problem yok. Kanka bir aile al da şunu bir büyüt diyor. Okşayayım mı silahı, dur. Oyun yine bozuldu.
Verdi mi? Büyütme de verdi. Bir dakika şöyle silahı bir okşayayım şöyle. Şöyle hafif aşağı yukarı. Evet. Evet, zevke geliyor şu an, evet. Of. Baba Yaro. Baba Yaro. Kamil. Okşadım okşadım büyüdü Kamil'im. <laughs> Okşadım okşadım büyüdü ya. Harbi Jackson silahı gibi oldu lan. Jackson tüfeği gibi oldu. <laughs> Okey, bir V P baksana. Bir saniye. Yok, tanımıyorum kankacım. Tanımıyorum. Hop seha aleyküm selam aleyküm selam. Şimdi oğlum bu silah <laughs> lan tipe bak nasıl yürüyorum ya. Durat var mı lan bankada? Dur, Durat yok mu? Lan Durat yok. Vay amasına koyayım, yok ki ya.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a billion reasons, we got this melody.